Erva, markete gittik. Ne yaptın sen?
Oyuncak aldım.
Ya ama her yer oyuncak zaten.
Bir de fırça bak. Ben bir şey almadım.
Efoş, bir şey almadın mı? Nasıl yani?
Hiç.
Neden?
Hiçbir şey.
Annen sana oyuncak almadı mı?
Ama bana aldı. Allah!
Aldın mı?
Bana aldı.
Bakın aldı.
Bana aldı.
Ne aldınız?
Bana aldı.
Bakalım Kanif seninki neymiş?
Üstü açık araba.
Oo arkadaşlar şöyle.
Anası benimkini açalım.
Dur bir dakika, netleşmiyor Kanife. Buraya doğru tut. Arkadaşlar şöyle bir Hot Wheels.
Hot Wheels. Eva
Ama dur.
Ama
açıyor.
Erva'nınkine bakalım bir de. Şöyle bir oyuncak. Çok tatlı.
hadi aslanı
Dur bir dakika, önce biriniz. Önce biriniz.
Bak.
Erva dur, yırtma. Dur ben açayım. Nereden açalım? Şuradan açalım.
Ben açtım.
Oğlum paramparça ettin yavrum.
Ederim ben anne.
Erva'nınkini de açalım.
Bakın benimki böyle.
Çek bakalım Erva.
Hızlı gidebiliyor. İstiyorsan.
Oo, çok güzel. Bakalım şöyle koy bakalım neler var. At var arkadaşlar.
Aa, temizlik şeyi var.
Şöyle bakın. Şöyle koyalım. Aa, dik duruyormuş Erva.
Aa, sepet var böyle arkadaşlar. Arkadaşlar böyle sepet var.
Evet.
Bir de böyle çöp kutusu var. Çöp kutusunu çöpe atıp falan gidiyor.
Ay o çöp kutusu.
Bu sepet. Bu ne sepeti acaba?
Mehmet sepeti.
Bu da havuç.
Bakayım. Arkadaşlar şöyle havuç var.
Bu temizlik şeyi.
Değişik bir havuç. Ham ham.
Beyaz havuç.
Hop.
Şöyle herhalde burada yem almak için.
Ben bir açayım.
Ha, şunun içinden almak için olabilir bak şöyle. Bir de tırpan var şöyle. Aa, bir de su kovası var.
Aa, ama bak.
Çok tatlı bu.
Tıkı tık tıkı tık. Bundalar yok mu?
Aa, bu at şeyin olur. Atın. Bu araba atın olur.
Bu neden şey olmuyor ya?
Arkadaşlar bunun da var yok mu?
Bakın su kovası çok güzel.
Netleşmiyor. Bir dakika kardeşim. Arkadaşlar netleşme sorunu vardı, onu hallettik.
Aa, bunun şeyi de vardı. Tala. Ben talağını görmüştüm. Talağı vardı.
Tarağı ötekindeydi. Sen gittin bunu aldın.
Bunu tarak yaparız.
Tamam.
Evet, bir sürü bebek tarağım var zaten. Onlardan birini tarak yapabilirsin.
Elinle falan tokat falan.
Bakın arabanın ne kadar hızlı gittiğini gösterebiliyorum.
Ana bunlar
Oo, şunları toplayalım.
Bayağı bir hızlı gidiyormuş.
Bir dakika, ben şunları alayım şuradan.
anne. Ama bak şöyle dalalım bak. Şöyle dalalım.
Aa, bu atınmış.
Evet, onları tarayabilirsin.
At resmi gösteriyor.
Evet, atın su kovasıymış o. Şunları toplayalım şöyle çocuklar.
Aa, bununla şey falan yapabiliriz. Bakın havuç yiyebiliriz böyle.
Nasıl göster.
Böyle.
Alıp. Ana şunu da götür.
Bunları da ver.
Nereye düştü bu tane?
Düşsün. Bakın arkadaşlar, çıkan şeyleri gösteriyoruz. Bir tane at.
Hadi.
Bir tane tırpan.
Arkadaşlar.
Bir tane kaşık. Şöyle.
Arkadaşlar videoyu beğenirseniz sizi bununla gezdireceğim.
Anne.
Wow arkadaşlar, KNF.
Anne bunun bandı da vardı ama nereye düştü? Bye bye.
Evet. Bye bye mı?
Bye bye.
Arkadaşlar videoya abone olun.
Anne foş bir şey söyleyecek.
KNF ile bu arabayla gezin.
Anne foş bir şey söyleyecek.
Hoşça kalın.
Bir şey söyleyecek.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar çekelim. Bye bye.